Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize sonsuz hamdü sena, Resulüne sonsuz salatü selam olsun. Bir sohbetimizde Ebu Derda radıyallahu anh'ın bir hayli geç Müslüman olduğunu söylemiştik. Müslüman olduktan sonra şöyle bir şey yaşadı. Müminlerin sohbetlerine varıp katılıyordu. Ama bu insanlar çok şey biliyorlardı. Medineli yıllardan önce Mekke'yi yaşamışlardı, Mekke'nin acılarını biliyorlardı. Orada katlanılan eza ve cefaları biliyorlardı. Habeşistan'a hicret edenlerin hatıraları dilden dile dolaşıyordu. Mekke'de çekilen çileler dilden dile dolaşıyordu. Sahabiler binlerce ayet biliyordu, binlerce hadis biliyordu. Onlar konuşuluyor, onlar yada getiriliyordu. O yıldan bugüne kadar Rablerine ibadet etmişler, ibadet güzellikleri her hareketlerinden belli oluyordu. Kendisi çok geç kalmıştı. Bu geç kalmışlık duygusu içerisinde kendini ibadete verdi. Biraz da haddi aştı. Durmadan namaz kılıyor, hemen hemen her gün oruç tutuyor, dünyadan neredeyse el eteğini çekmişti. Medine'nin en güzel koku mağazası, belki de Arap Yarımadası'nın en güzel koku mağazası ona aitti. Ama dünyayla bağını neredeyse azaltmıştı. Durmadan Kur'an ezberliyor, durmadan ibadet ediyor, durmadan oruç tutuyordu. Bilemiyoruz bunu duydu mu? Büyük ihtimalle duyduğunu zannediyoruz. Ebu Derda radıyallahu anh böyle devam ederken evlerine Selman radıyallahu anh geldi. Bahçede Ümmü Derda'yı gördü. Yine bahçe temizliğiyle meşgul oluyordu. O zengin bir ailenin kızıydı. Ebu Derda da zengin bir insandı önceden. Ama üzeri hiç güzel değildi. Kardeşimin başında bir iş mi var diye sordu. Ümmü Derda sorunun sebebini anlamıştı. Cevap verdi. Biliyorsun kardeşinin dünya hayatıyla ilgisi kalmadı. Kardeşinin ifadesi şunun içindi. Peygamber Efendimiz hicret edip gelenlerle Medine'deki ensarı kardeş ilan etmişti. Ebu Derda geç Müslüman olduğu için, Selman da kölelikten geç kurtarıldığı için Selman ile Ebu Derda'yı kardeş ilan etmişti. Selman kapıyı çaldı, Ebu Derda kapıyı açtı. Kardeşini içeri buyur etti. İçeride sohbete başladılar. Biraz sonra bahçeden Ümmü Derda gelmiş, yiyecek hazırlamış, hazırladığı yiyecekleri Ebu Derda'ya vermişti. Ebu Derda getirerek Selman radıyallahu anh'ın önüne koydu.
Selman radıyallahu anh, sen yemeyecek misin diye sordu. Çünkü gelen sofranın her halinden belliydi ki tek kişilik hazırlanmıştı. Bunun üzerine Ebu Derda radıyallahu anh, ben inşallah akşam olunca yiyeceğim dedi. Anlaşıldı. Oruçluydu. Selman radıyallahu anh, vallahi sen bu yemekten yemedikçe ben de yemeyeceğim dedi. Bir misafirin geldiği evde yemek yememesi çok ağır bir hadiseydi. Çaresiz kaldı. Tabii tuttuğu oruç nafile oruçtu. Orucunu açmak zorunda kaldı ve Selman'la birlikte yemek yedi. Akşam oldu. Selman'a yatak serdi. Uyuyacağı benzemiyordu. Selman anlamıştı. Sen de yatağını getireceksin, buraya sereceksin, ben göreceğim, yattığını göreceğim dedi. Bunun üzerine Ebu Derda açık konuştu. Ben biraz da ibadet etmeyi istiyorum. Sonra uykum gelince yatarım dedi. Selman hayır dedi, burada yatacaksın. Mecburen getirdi, yatağını serdi. Selman uyudu zannedince kalkmaya kalktıysa da Selman onu bırakmadı. Gece bir kere daha kalkmaya teşebbüs etti, yine bırakmadı. Çaresiz uyudular. Seher vakti gelince Selman onu uyandırdı. Birlikte teheccüd namazı kıldılar. Gecenin serinliğinde abdest almışlar ve huzurla ibadetlerini yapmışlardı. Sonra iki kardeş konuştu. Selman radıyallahu anh ona, yaşça da daha büyüktü. Bak Ebu Derda dedi. Rabbimiz bize sonsuz nimetler verdi. Üzerimizdeki hakkı çok büyük. Bize bir aile verdi. Ailemizin üzerimizde hakkı var. Bize beden verdi. Bedenimizin üzerimizde hakkı var. Dostlarımızın üzerimizde hakkı var. Misafirlerimizin üzerimizde hakkı var. Bir rivayette gözlerimizin üzerinde hakkı var dedi. Bir de biz ilave edelim. Davamızın üzerimizde hakkı var. Arkasından söylediği cümle şuydu. Ebu Derda, her hak sahibine hak veren ol. Sonra namaza gittiler ezanlar okunca. Namazdan sonra Selman eve gitti. Ebu Derda Resulullah'ın yanına gitti. Peygamber Efendimiz'e olanları anlattı. Peygamber Efendimiz Selman doğru söylüyor dedi. Ebu Derda, her hak sahibine hakkını veren ol. Atı külledi hakkın hakka. Yani Allah'ın hakkını da unutma. Bedeninin hakkını da unutma. Ailenin hakkını da unutma. Dostlarının hakkını da unutma. Misafirlerinin hakkını da unutma. Davanın hakkını da unutma. Her hak sahibine hakkını veren ol. İslam denge dinidir. Dolayısıyla hak dindir. Dolayısıyla bu dengeyi kurmayı isteyen dini mübindir. Rabbini unutmayan, ailesini unutmayan, dostlarını unutmayan, davasını unutmayan mümin gönüllerden eylesin bizleri. Allah'ın selamı üzerinize olsun.